Merhaba arkadaşlar. 10 hayvan kelimesi öğreneceğimiz videomuza başlayalım. Bu arada lütfen sayfamıza abone olmayı, sayfamıza destek olmak adına ihmal etmeyiniz. Videolarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Şimdiden gönülden teşekkür ediyoruz. İnekler trene bakarak geldiler. Bakarak. Bakara. İnek. Bakara. Bakara. Kadın kocasına seslenir. Herif, koyunları topla. Herif. Haruf. Koyun. Haruf. Haruf. Balık demek, sevmek demek. Sevmek. Semek. Balık. Semek. Semek. Mayıs ayı keçilerin süt verme ayıdır. Mayıs. Maiz. Keçi. Maiz. Maiz. Ahırın yerini arıyorsan bulmak iste bul. İste bul. İstabl. Ahır. İstabl. İstabl. Kümesteki tavuklar humma oldular. Humma. Hum. Kümes. Hum. Hum. Tahir'in kuş sevgisi inanılmaz. Tahir. Tayr. Kuş. Tayr. Tayr.
Açık de cadı ne diyeceksen, tavuk gibi gizleme. De cadı. Decac. Tavuk. Decac. Decac. Horozlar birbirlerine diklendi. Diklendi. Dik. Horoz. Dik. Dik. Civcivler önlerine atılan yemleri kat kut yedi. Kat kut. Ketkut. Civciv. Ketkut. Ketkut. Şimdi öğrenmiş olduğumuz kelimeleri bir arada hatırlamaya çalışalım. Ve 3 aşamalı hikayemize geldik. İlk aşamamızda arkadaşlar hikayemizi okuyoruz. İkinci aşamamızda hikayemize öğrenmiş olduğumuz yeni kelimeleri yerleştiriyoruz. Ve nihayetinde bu kelimeleri kaldırıp onların yerine ipucu resimlerimizi koyuyoruz. Ve bu ipucu resimlerine bakarak kelimelerimizi hatırlamaya çalışıyoruz.